Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada ihfa yapıyoruz. Ve entüm sakin nundan sonra T harfi geldiği için ihfa oluyor. Ve entüm ihfa yaparak okuyalım. Tetlünel. T'yi T'ye bağlarken şiddet yapıyoruz. T'yi T'ye sert vuruyoruz. Tet lünel derken de neyleye bağlıyoruz? Kitap. Dururken kalkale yaparak duruyoruz. Çünkü burada duracak var. Kitabeyi kitab yapıyoruz. Duracak cezim koydurup duruyor. Ve entum tetlûnel kitab. Okuyalım. İhva. Efele. L'yi çekiyoruz. Burada harfi metni hareketsiz elif var. Efele. Te' T'yi a'ya bağlıyoruz. Qilun. Metni arız yaparak duruyoruz. Te'qilun. Efele te'qilun. Okuyalım. Vesta'inu. V S cezimliyoruz. Ves i'yi uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz y var. Nü'yü uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz vev var. Vesta'inu. Okuyalım. Bir saya şeddeliyoruz. Sayıda B'ye bağlıyoruz bu arada. Biz sab bir saya sayı B. Kalkale de yapıyoruz. Biz sabri. Biz sabri. Okuyalım. Ve saya şeddeliyoruz. Ve sa le yuvarlak T durulduğu zaman H'ye dönüşüyor. Bunu daha önceden anlatmıştık. Normalde ve salati ama duracak geldiği için durmamız gerekiyor. Buraya cezim koyup durmamız gerekiyor. Nasıl durmamız gerekiyor? H'ye dönüştürüyoruz T'yi dururken. Ve saleh. Evet okuyalım. Ve saya şeddeleyelim. L'de asar var. Okuyalım.
Ve inneha şeddeli nunda bir buçuk saniye tutma yapıyoruz. Ve he'yi uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif geldiği için. Ve inneha okuyalım. Lekebiratün. Bi uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz y geldi. Bi uzatıyoruz. T'yi tün yapıyoruz. İki ötre olduğu için tün. İki ötrenin görevi neydi? Kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Ve inneha lekebiratün okuyalım. İlla alel haşi'in. İlleyi uzatıyoruz ve şeddeliyoruz. İle şeddeleyip uzatıyoruz. Harfi metten hareket elif var. Alel derken leyleye bağlıyoruz. Cezim var. Hay'ı uzatıyoruz. Harfi metten hareket elif var. Ha, şi, ayn. Met tarzı yaparak duruyoruz. Evet, okuyalım. Tutmayı yapalım. Eyleye şeddeliyoruz. Elle. Zi, zi uzatıyoruz. Harf metten harekesi y var. Ne? Y. Peltek zu. Ye zunnüne. Nü'yü uzatıyoruz. Harf metten harekesi ve var. Ellezine. Ye zunnüne. Harf metten harekesi ve var. Unutmayalım. Okuyalım. Tut, şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünü tutuyoruz. Ennehümmü anlatmıştık. İdgam-ı misleyin. İki harf yan yana, aynı harfler yan yana gelir. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Bunları şeddeliyoruz. Ayrı ayrı okumuyoruz. Hümmü. Bu L olsaydı, bu da lü olsaydı hüllü olurdu yani. Şeddeli okunuyor. Enne hümmü lâku. Şeddeli nunu tutuyoruz. Hümeye bağlıyoruz ve bu şeddeliyoruz. Hümmü. L'yi harfi metten harekesi elif geldiği için bir elif miktarı uzatıyoruz. Ku'yu da uzatıyoruz harfi metten harekesi vev geldiği için. Enne hümmü lâku okuyalım.
Ra'yı bi'ye şeddeliyoruz. Rabbi, hime'ye bağlıyoruz. Him. Rabbihim ve ennehüm şeddeli nun tutuluyor. Ve eyneye şeddeliyoruz. Enne hüme'ye bağlıyoruz. Hüm. Rabbihim ve ennehüm. Okuyalım. İ ley'e bağlıyoruz. Leyhi. Raciun. İ ley ley'e bağlıyoruz. Cezim var. İleyhi. Yuvarlak H esre geldi. Hi oldu. Ra harfi metten herkes elif olduğu için ra'yı uzatıyoruz. Raciun. Okuyalım. Ya beni. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Met işaretini gördük. Y'yi de bir saniye bir elif miktarı uzatıyoruz. Harfi metten harekesi elif geldiği için. Ya beni. İs'ye bağlıyoruz. İs ra dört elifi uzatıyoruz burayı da. Met var. İle. Y ile değil. Y okunmuyor. Elif okunuyor. İ okunuyor. Bu hareke i'nin, y'nin değil. Y harfi uzatma harfi. İ harfini uzatmak için. İsrail kelimesi. İsrail'e. Evet, üç satır oldu. İnşallah çalışalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.